Merhaba arkadaşlar, bugün Nether'a gidiyoruz. Yusufla beraber arkadaşlar bugün Nether'a gidiyoruz. Şimdi hemen girelim. Gel Yusuf.
Altın almayacak.
Ha al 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 al. Kaç tane altın var? Yağmur da yağıyormuş. Bu eşyaları da sonra taşırız. Kaç tane altın var?
Doğru bir saniye. Çalışma masası nerede lan?
Kaç tane altın kalmış?
Çalışma masasını bulursan söylerim.
Çalışma masasını ben eve götürmüştüm.
Ah senin evin.
Şaka lan şaka. Envanterimde duruyor. Yeni bak bak yeni tane çalışma masası yaptım. Hadi artık gidelim Nether'a.
Bekle. yirmi dört tane altınımız var.
yirmi dört. Hadi o zaman girelim.
Evet, yirmi dört tane.
Hadi hep beraber gel.
yirmi dört tane.
Geri git birazcık. Koşalım.
Koşarak giremeyiz.
Koş dediğimde. Koş.
Hatta hatta bir dakika, hatta hatta. Gittik. Dikkat.
Nether'a geldik.
O piknik.
Aa, benim kalkanım yoktu.
O
Piglin değil bunlar. Zombi domuz adam. Beni koru. Eşya atacak şimdi bu. Ne atacak acaba? Tüm altın vermedin değil mi?
kaç lan.
Altın at altın.
Kaç kaç.
Bak bana atmıyor.
Neden bana, bana atıyorlar lan? Geçen seferde bunları öldürmüştüm, o yüzden mi ya?
Bilmiyorum. Neredesin sen?
Diğer taraftayım. Portalın. O burada kuvars varmış. Bunu kırayım bari. Buradayım.
Aa, gast var.
Gel buraya. Oo, Atakan'a bak.
Gel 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 gastçım gel. Senden korkan senin gibi olsun.
Gaz bana saldırmıyor.
Neredeyse değiyordu. Hadi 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 hadi.
Biraz yürüyüşe. Oğlum altını geri ver lan.
Aa, öleceğim ben. Öldüm. Oh.
Atakan buraya gel.
Aa.
Kaç lan kaç.
Birazcık blok toplayalım.
Ben yere atlayacağım. Olamaz, burada lav varmış. Oğlum ben buradan gidiyorum.
Kazma getir.
Kazma var bende. Birazdan oğlum bunlar ne lan?
Atakan buradan gel. Olamaz, burada gaz var. Atakan'ı değerin ağzını yırtarım ha. Allahu Ekber.
Vurma!
Ne için vurmayayım?
Altın vereceğim ben onlara.
Ver tak. Ver. O size sana bir şey veriyorsa. Ne oldu lan? Altın meydan okladım.
Gel altın at.
Attım ben. Yürü lan biraz önce.
Bak atmaya başladılar.
Atakan senin yüzünden öleceğim ben. Ölüyorum. Atakan.
Neredesin?
Gel buraya.
Neredesin?
Portaldayım. Portal tarafa gel. Gel gel koş. Koşamıyor musun ya? Gel gel. Buradayım. Biraz biraz dar oldu değil mi?
Evet. Ne yapacağız burada şimdi?
Saklanacağız. Atakan sana bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu?
Hazine buldum lan.
Hadi az at o zaman onlara. Tamam, bulduysan buldun artık. Birazdan şimdi söyle. Nereden hazine buldun?
Sandık buldum gizli.
Sandık.
Evet, bir yerden gizli sandık buldum. İşte altmış dört tane altın var.
Hadi at o zaman bir bloğun üstüne çıkarak. Ne bekliyorsun?
Nereye gideceğim ben? Neredeki bloğun üstüne çıkacağım bilmiyorum.
Altına blok koy diyorum. Neredeki bloğun üstüne çıkacağım diyor. Gelsene, piglinlere verelim altınların hepsini.
Gel.
Vahşi piglin galiba bunlar.
Evet, zombi.
Enderman ölüyor. Ender gözü alabiliriz.
Öldü mü? Nerede lan?
Bilmiyorum.
Olamaz.
Ben korurum.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ben korurum diyorum.
Yandım anam. Yanıyorum.
Arkama geçmezsen yanarsın tabi.
Öldüm lan. Oğlum bunlar ne lan? Piglinler bizim dünyamıza gelmişler.
Neyse ben artık gideyim. Ah geldim. Yardım edeyim Yusuf'a. Nerede acaba Yusuf? Oğlum bu piglinler ne? Bak zombileştiler artık, bize bir şey vermezler. Hepsi senin yüzünden.
Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Ha tamamdır. Seviyemiz de çokmuş. Artık altın kılıcımız da var. Bu en azından demir biraz taş kılıçtan daha güçlü. Güçlü. Kalk kalk hadi gideyim.
Evet gidiyoruz. Gittik. Aa elim dondu lan. Ne oluyor lan? Gel lan Atakan buradan.
Nereye gidelim?
Gel lan. Yukarıya çıkacağız. Nereye gidelim?
Sen git altın ver.
Aa koru beni.
Piglinlere. Benim zaten canım az.
Ben nasıl öldüreceğim nereden bileyim lan? Oğlum ben ölmeyeceğim.
Öldüm lan.
Ölmeyeceğim. Nerede ölürler?
Yusuf orada. Şundan bir kurtulamadık ya.
Vuramıyor. Vur, vuramıyoruz da lan. Oğlum piklinler geldi.
Ben vurdum. Aa, gaz gözyaşı ve barut düştü. Neredesin sen? Altın ver altın onlara. Ölüyorum lan.
Var ama gel betere koru.
Aa! Öldüm lan. Hep bu gaz işimizi bozuyor ya. Bıktım artık şu gazdan.
Sen bana sorma.
Bak öldüm yine. Bak onu, o şu eşyalara bak. Sonunda kontrol altına aldık bunları. End portalda atarlarsa tam olacak yani.
Evet ya.
Envanterinde oldum senin.
Evet olmak üzere.
Öldüm ya. Şu yangından nefret ediyorum. Oh coştuk ya, artık videoyu burada bitirsek mi?
Evet ya.
Arkadaşlar bir dahaki bölümde biz o Nether kalesine gideceğiz arkadaşlar.
Oğlum kaçın.
Wither skeletlerin kalesine.
Evet görüşmek üzere.
Şimdilik arkadaşlar görüşmek üzere. Şunları bir kontrol altına alayım da.
Ben de var.
Tamamdır. Tamamdır.
Bitirmek de öyle.
Tamamdır. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.